Semtimizin değerli sakinleri, değerli spor severler. Bugün kulübümüzün en anlamlı günlerinden biri. Sayın Şule Şencan hanımefendinin kulübümüze başkan seçildiğini sizlere iftiharla duyururuz. Çoğunuz kendisini yakinen tanıyorsunuz. Bayanlar da duysunlar, üstün gayretlerini öğreneceklerdir. Şule Hanım takıma karşı olan desteğini göreceğiz. Şampiyonluğa koşacağız. Şule Hanım sayesinde 3. kümeye çıkma umudu.
Patates soğan.
Dur be kardeşim, ne bağırıyorsun ya? Bizim seninle anlaşmamız yok mu? Bir saatliğine biz kiraladık arabayı.
İnsanları görünce dayanamıyorum abi.
Dur be kardeşim, bizim işimiz başka. Evet sevgili futbol severler. Şule Hanım'ın önderliğinde takım için yeni bir aydınlık dönem başlıyor.
Yazıklar olsun sana be. Sattın kendini o kadına. Yazık.
Dur lan dur bir dakika Fiko, iş yapıyoruz burada, görmüyor musun?
Ne ulan, yalan mı söylüyorum?
Şimdi bana bak, burada tanıtım yapıyoruz Fiko.
Ne tanıtımı be, ne tanıtımı be. Yağcı herif. Takımı 2.80 yatırdın. Şimdi de çatlak bir kadından medet umuyorsun değil mi?
Bana bak, şu Şule Hanım hakkında böyle konuşamazsın. Vallahi sonra çok kötü olursa.
Ne hanımefendisi be, ne hanımefendisi be.
Patates soğan.
Dur lan, patates soğanmış.
Bağır kardeşim bağır. Patates soğan.
Saçmalama lan patates, senin takıma ne gibi fayda dokundu ha?
Soğan
Hadi ulan.
Ha?
kaç para?
Hiç değilse senin gibi iki yüzlük yapmadım.
Hadi be oradan.
Tüh sana be.
Vur canına lan.
Hadi lan hadi. Ne halin varsa gör be.
Hadi lan.
Hadi.
Git lan oradan. Hadi lan. İleri gel. Medeniyetlerim.